Benim adım Ayşe ve bu hikayeyi anlatmak benim için kolay değil. Ama yaşadıklarımın başkalarına ders olabileceğini düşünüyorum. Bu, derin bir aşkla sevdiğim adamın ihanetiyle nasıl yüzleştiğimin ve bunun neredeyse hayatıma mal olmasının hikayesi. Mehmet ile 5 yıl önce tanıştım. O, nazik, düşünceli ve güven veren bir adamdı. İlk tanıştığımız andan itibaren aramızda özel bir bağ oluştu. Onun yanında her zaman mutlu ve güvende hissederdim. 2 yıl boyunca harika bir ilişki yaşadık ve sonunda evlenme teklif etti. Gözlerim dolmuştu ve hiç tereddüt etmeden evet dedim. Düğünümüz masal gibiydi. Ailelerimiz ve arkadaşlarımız bu mutlu günümüzde yanımızdaydı. Her şey mükemmel görünüyordu. Mehmet bana her zaman sevgi dolu bir eş gibi davranıyordu ve onunla bir ömür boyu mutluluk hayal ediyordum. Ancak her şey göründüğü gibi değildi. Evliliğimizin 3. yılında Mehmet'in davranışlarında bazı değişiklikler fark etmeye başladım. Telefonunu sürekli yanında taşıyor, sık sık dışarı çıkıyor ve eve geç geliyordu. Ona sorduğumda her zaman bir bahanesi vardı. İş yerinde çok yoğunuz ya da arkadaşlarla biraz vakit geçirmek istedim. Bir gün, Mehmet'in ceketinin cebini düzenlerken küçük bir not buldum. Notta şu yazıyordu. Bu gece için sabırsızlanıyorum. Seni özledim. Elif. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Kimdi bu Elif? Ve neden Mehmet'e böyle bir not yazmıştı? Gözlerime inanamadım. O an her şey değişti. Mehmet eve geldiğinde, elimde notla onu bekliyordum. Bu ne Mehmet? Elif kim? Diye sordum. Yüzü bir an dondu. Sonra hemen toparlandı ve o sadece bir iş arkadaşım. Yanlış anlıyorsun, dedi. Ama bu sözler beni tatmin etmedi. İçimde bir şeylerin doğru olmadığını biliyordum. O gece uyuyamadım. Mehmet uyurken telefonunu kontrol ettim. Mesajlar, aramalar ve fotoğraflar. Hepsi Elif ile arasındaki ilişkiyi kanıtlıyordu. Her şey apaçık ortadaydı. Onun beni aylardır aldattığını öğrenmek kalbimi paramparça etti. Ertesi sabah, Mehmet ile yüzleşmeye karar verdim. Tüm delilleri önüme koydum ve bana doğruyu söyle, Mehmet. Neden böyle yaptın? Beni ne zamandır aldatıyorsun? Dedim. Başta inkar etti. Ama sonunda itiraf etti. Bu bir hataydı. Ayşe, seni hala seviyorum. Sadece bir anlık zayıflıktı.
Onun bu sözleri, kalbimdeki yarayı daha da derinleştirdi. Nasıl biri sevdiği birine böyle bir şey yapabilir? Onun için her şeyi yapmıştım. Ama karşılığında aldığım şey ihanet oldu. Bu noktada Elif ile de konuşmaya karar verdim. Onunla yüz yüze görüşmek istiyordum. Telefon numarasını buldum ve aradım. Kendimi tanıttım ve Mehmet ile bir ilişkin var mı diye sordum. Sessizlikten sonra evet, ama onun evli olduğunu bilmiyordum, dedi. Bu cevap, içimdeki öfkeyi daha da körükledi. Mehmet sadece bana değil, Elif'e de yalan söylemişti. Elif ile bir araya geldik ve Mehmet'in bize nasıl yalan söylediğini, bizi nasıl kandırdığını konuştuk. Onunla bir bağ kurduk. Ama sonra işler beklenmedik bir şekilde kontrolden çıktı. Elif, konuşmamızdan sonra duygusal olarak dengesiz davranmaya başladı. Eğer o benim olamazsa, kimsenin olmayacak gibi şeyler söylemeye başladı. Başta bunun sadece geçici bir öfke olduğunu düşündüm. Ama kısa sürede durumun çok daha ciddi olduğunu fark ettim. Bir gece, evde yalnızken kapımda şiddetli bir vurma sesi duydum. Kapıyı açtığımda, karşımdaki kişi Elif'ti. Gözleri öfkeyle doluydu ve elinde bıçak gibi görünen bir şey tutuyordu. "Her şeyi mahvettin," diye bağırdı. Onu sakinleştirmeye çalıştım. Ama bana doğru ilerlemeye başladı. Koşarak yatak odasına kaçtım ve kapıyı kilitledim. Ama kalbim deli gibi çarpıyordu. Hemen polisi aradım. Beklerken, Mehmet'in eve geldiğini duydum. Duruma müdahale etmeye çalıştı. Ama Elif ona da saldırmaya çalıştı. Evde bağırışlar ve mücadele sesleri yankılandı. Neyse ki, polis kısa sürede geldi ve durumu kontrol altına aldı. Elif, saldırı girişiminden dolayı tutuklandı ve sonunda derin bir nefes alabildim. Bundan sonra, boşanma sürecini başlattım ve Mehmet ile tüm bağlarımı kopardım. Mehmet defalarca özür diledi. Ama olanları hiçbir şey düzeltemezdi. Elif yargılandı ve mahkum edildi. Ben ise hayatımı yeniden inşa etmeye başladım. Bugün, bu hikayeyi paylaşırken, diğer kadınların içgüdülerine güvenmeleri ve uyarı işaretlerini görmezden gelmemeleri gerektiğini bilmelerini istiyorum. İhanet acı verici olabilir. Ama aynı zamanda yeni bir başlangıç için bir dönüm noktası olabilir. Eğer siz de benzer bir şey yaşadıysanız, hikayenizi paylaşmaktan çekinmeyin. Birlikte cesaret bulabiliriz.